Kalmış paketlemeye hazır. Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi. Bir adet hassas terazi. Poşetin içinde bir adet hassas terazi. Paketlemek için kilitli poşet.
Bana anahtar teslim etmek
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Anahtarlarını sikeyim. Çünkü buraya beni
Renk ve görünüm itibariyle esrar maddesi. Renk ve görünüm itibariyle esrar maddesi. Bir adet tabanca. Yukarı çıkalım. Çanta. Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi. Üç parça. Renk ve görünüm itibariyle esrar maddesi.